Vitamin, mineral, antioksidan gibi gıda takviyeleri insanlara bunlar kalp damar hastalıklarını, kanserleri önler, yaşlanmayı geciktirir diye satılıyor ve tüm dünyada bilinçsizce kullanılıyorlar. İnsanların bunların faydası olmasa bile hiç değilse zararı olmadığına inanıyorlar. Ama mesele hiç öyle değil. Daha kısa bir süre önce B üç vitamininin, ki bu kolesterolü düşürmek, kalp hastalıkları riskini azaltmak için insanlara senelerce verildi. Tam aksine yüksek dozlarda kalp damar hastalıkları riskini artırdığı gösterilmişti. Şimdi yeni yapılan bir araştırmada da B üç vitamininin bir formu olan bileşiğin üçlü negatif diye bilinen ve tedavisi çok zor olan, nüks ihtimali çok fazla olan bir kanser riskini ve bu kanserin metastaz yapmasının, beyine sıçramasının riskini ileri derecede artırıldığı belirlendi. Lütfen vitamin tüccarlarının oyununa gelmeyin. Allah tek başına bir vitamin, mineral yaratmamış. Bunları bir bütün içinde, bir sebzede, meyvede veya hayvani bir gıdada bizlere yiyin, için diye sunmuş. Lütfen bunun kıymetini bilelim. Vitamin tüccarlarının oyununa gelmeyelim.